Odan burası. Nasıl hissediyorsun bakalım?
Teşekkür ederim doktor hanım. Birazcık karnımda orada ağrı var ama iyiyim.
Apandisit ameliyatı oldunuz. Ağrının olması gayet normal. Odayı bu hanımefendiyle paylaşacaksın. Geçmiş olsun sana da.
Teşekkür ederim.
Şimdi ben senin ilaçlarını takacağım. Sonra da arkadaşların dışarıda bekliyor seni ziyaret için.
Aa, gelmişler bile.
Şöyle bunu takalım. Uzat bakalım bana kolunu.
Hı hı.
Yapıştıralım. Evet. Kolunu çok hareket ettirme.
Tamamdır.
Geçmiş olsun tekrar. Bir şeye ihtiyacın olduğunda şu yanlarda düğmeler var. Basarsınız. Hadi bakalım, iyi dinlenmeler.
Teşekkür ederiz doktor hanım. Geçmiş olsun size de. Sağ olun.
Ziyaret saati başladı. Arkadaşınızı ziyaret edebilirsiniz.
Aa, teşekkürler, sağ olun. Hop kanki, nasılsın? Oo Ümit, hoş geldin. Ya apandistimi aldılar işte. Oğlum sen kaç saattir bir şey yememişsindir ha. Şişt, bak ben sana ne getirdim. Aynen aynen dostum, sen acı seviyorsun ya, bol biberli pizza ve yanında da en sevdiğin çikolatalı pastadan getirdim oğlum. Ama o yeni ameliyattan çıktı. Böyle şeyler yemesi normal mi acaba? Bir doktora mı sorsanız? Sen geçmiş olsun canım, sen karışma. Hem zaten benim kankam böyle şeyleri yedikten sonra bence direkt ayağa kalkar, hemen iyileşir. Al al şöyle bol biberli böyle. Bir de sucuk da koydurtturdum sana. Ha, hadi gel gel gel. Ama bence yedirmemelisiniz. Sen karışma. Hemen doktoru çağırmam lazım. Neredeydi şurada düğme? Şunu bitir de ondan sonra bu tatlıyı yersin.
Evet. Ne oldu bakalım? Aa, ne oluyor burada?
Doktor hanım. Düğmeye ben bastım doktor hanım. Yeni ameliyattan çıkmıştı. Pizza yediriyorlar. Kayıtsız kalamadım buna.
Demek öyle.
İspiyoncu.
Siz ne yapıyorsunuz hanımefendi?
Neden?
Arkadaşınız yeni apendisit ameliyatı oldu. Bu şekilde bu yiyecekleri yiyemez. Baharatlı ve çok tatlı. Beyefendi lütfen, ben sizi beslenme konusunda uyarmıştım diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Şimdi bunları alıyorum. Lütfen yediklerimize içtiklerimize dikkat ediyoruz. Beyefendinin zaten perhizi var.
Ha, peki. Kanka o ne öyle ya? Perhiz merhiz. Ya neyse. Ah, telefon çalıyor. Aa, oğlum görüntülü kızlar arıyor. Konuşacak mısın? Hı hı. Al bakalım.
Kankiciğim nasılsın?
Oo, iyiyim kızlar, siz nasılsınız?
Apandistin nasıl?
Apandisimi aldılar.
Aa, aldılar mı?
Ha?
Nasıl?
Öyle.
Kime verecekler?
Bilmem.
Biz de işte
Alışverişe çıktık. Yeni yeni kıyafetler alacağız kendimize. Kızlar o üstünüzdekinden ben de istiyorum. Tamam mı? Tamam, tatil için seni bekliyorum. Tamam. Hadi görüşürüz. Aa, internet koptu. Dur dur hemen arayacağım. Aa, bağlanamıyorum. Alo, alo kızlar. Beni duyuyor musunuz? Pardon, biraz sessiz olur musunuz? Alo. Alo, alo kızlar. Ya bu telefon çekmiyor mu ya? Alo. Hey kızlar, beni duyuyor musunuz?
Hanımefendi çok bağırıyorsunuz.
Heh.
Sesiniz ta koridorun ucundan duyuluyor.
Ya arkadaşlarla konuşturmaya çalıştım da bir türlü internet koptu herhalde. Hastanemizin de interneti berbat yani.
Neyse, beyefendi sizin için ilaç saati, hapınız ve şurubunuzu getirdim. Buraya bırakıyorum. Kendiniz içersiniz.
Ben yardım ederim, merak etmeyin.
Doktor hanım,
Tamam.
Tamam.
pardon, bakar mısınız?
Efendim?
Yan taraftan çok gürültü geliyor da başım çok ağrıyor. Acaba onlara bir şey yapabilir miyiz?
Kanka ben şimdi senin ilaçlarını
Evet, ben uyardım, sen merak etme. Araya da ben paravan çeksem iyi olacak. Şöyle.
Bunu suyla mı yutacak benim arkadaşım?
Hemen.
Nasıl olacak bu? Şurupla beraber mi içireceğiz?
Hayır, ayrı ayrı içsin.
Heh.
Tekrar uyarıyorum. Lütfen biraz daha sessiz olun ve hareketlerimize ve davranışlarımıza dikkat edelim. Burası bir hastane. Yüksek sesle konuşmuyoruz. Yani birbirimize karşı saygılı davranıyoruz.
Tabii ki.
Başka bir hasta da var odada. Lütfen dikkat edin.
Hı-hı.
Geçmiş olsun.
Ümit ya, doktor hanım haklı olabilir. Ya ben de biraz kendimi yorgun hissediyor gibiyim. Dostum ilaçlarını içmen lazım. Sen ilaçlarını hemen iç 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 iç. O yüzden kendine gelmiyorsun demek ki. İç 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 iç. Oh. Bu ne ya? Ne bağladılar oğlum sana bu kırmızı kırmızı? Bu çok az geliyor. Bunu açmak mı lazım biraz acaba? Ümit elleme bence. Bu doktor zaten ne kadar serumdan ilaç geçmesi gerektiğini kendi ayarladı diye biliyorum. Niye canım, ne kadar çok geçerse o kadar çabuk iyileşmez misin bence ya?
Evet, yine hastalarımızdan birisi tuşa bastı. Hanımefendi siz ne yapıyorsunuz?
Ya azıcık azıcık damlıyor, bunu arkadaşım hemen iyileşsin diye açmayı düşündüm.
Hızlandırdınız mı? Kapat, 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 kapat. Hanımefendi ben doktorum. Serumun ne kadar sürede gitmesi gerektiğini ayarladım ve o şekilde bıraktım. Siz bunu hızlıca açarsanız hastamızda baş dönmesi yapabilir. Lütfen üzerinize vazife olmayan işlere karışmayın. Ayrıca ziyaret saati bitti. Sizi lütfen dışarıya alalım.
Peki tamam.
Gördüğüm kadarıyla her iki hastam da bu durumdan rahatsız zaten.
Kanka yarın yine gelirim ben, iyi bak kendine. Gelmesen daha iyi bence.
Neyse. Evet, siz de yakınlarınıza lütfen söyleyin. Hastaneye geldiklerinde, ziyarete geldiklerinde uygun şekillerde davransınlar. Geçmiş olsun.
Sağ olun doktor hanım, kusura bakmayın.